Arkadaşlar merhaba. Allah'ın selamı, bereketi, fazileti, güzelliği hepinizin üzerine olsun. Canlar şimdi ben şimdi peynir videom bitti. Tekrar bir video açtım. Zaten 3 günde yaptım o peynir videosunu arkadaşlar. Onun peşinden bu videom ama bu videom geç gelecek. 10 gün sonra gelecek. Ben tarhanaya başladım arkadaşlar. Tarhana yoğurmaya başladım. Başım ağrıyor arkadaşlar. Şöyle dülbentimi kulağımın dibinden doğru sardım şöyle. Başıma dedim şöyle bir hafif bir çekmen gibi olsun. Aşırı sıcak. Niye erken yapıyorum arkadaşlar? Benim gelinim son ayına girdi. Belki de bu video size geldiğinde 15-20 günü kalmış olacak doğumuna. İkinci sebebim de şu anda arkadaşlar gurbetten gelen birkaç tane kardeşimiz var. 7-8 kilo tarhana siparişi verdiler. İnanın parasını fiyatını ben de bilmiyorum. Üçüncü arkadaşlar elim değmez benim. Artık bebeğe bakarken, geline yardımcı olurken, bağ bahçe derken elim değmez. Şimdi yine tarhanamı güzel özel bir tarhana yapacağım arkadaşlar. Tarifim hiç değişmeyecek. Yalnız malzemelerini kaynatacağım. Burada robotum yok. Hem de sarımsağın rendelediğimiz sarımsak olsun, soğan olsun arkadaşlar. Hepsi şeyi posası üzerine çıkıyor. Ben kaynatarak yapayım ki kaynattıktan sonra rondoya vurayım. Hiç posası her şeyi içinde kalsın. Hoş geldiniz günlüğüme. Hoş geldiniz Satiye'nin Günlüğü Hayata Dair Her Şey kanalıma, mutfağıma, bana, köyüme diyenler. Buyurun. Şimdi ilk etaptaki malzemelerine geçelim. İlk etapta arkadaşlar ben geçen hafta pazardan şöyle 4 kilo bibere elinde kalmış adamın. Biberler de güzel, çirkin değil. Aşağı 100 lira para verdim bunlara. Biraz fazla yapacağım arkadaşlar. Onu da düşünüyorum. İnanır mısınız? Yoruluyorum. Satsam mı, satmasam mı, vermesem mi, vermesem mi diye gerçekten düşünüyorum canlar. Bir çuval olmuş 1100 lira. Yani ben yüze de duramıyorum. Tarhanaya ne diyeyim ben arkadaşlar. Şöyle 1,5 kilo yakın yeşil biberim var. Domatesim az. Bir tane de domates salçası koyacağım canlar. Domatesim bu kadar. Şimdi ilk etapta bunları güzel böyle içlerini alacağım. Yıkayacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Elimle böyle dörde bölüvereceğim. Bunları hepsini halledeceğim. Bu arada sarımsak, soğan, biber bunları da halledeceğim arkadaşlar. Zaten anlata anlata size 7'den 70'e herkesin yiyebileceği hiç olmazsa arkadaşlar Kimsenin midesine dokunmadan kaynatarak malzemesini yaptığımız güzel bir tarif olacak. Bu tarif benim büyüklerimin tarifi ama kaynatarak değil. Kaynatarak tarif ben bir kere yaptım arkadaşlar. Mideme hiç dokunmadı. Aynı tarifi çiğden yaptım. O benim hafif mideme dokundu canlar. Biliyorsunuz tarhana mayalı olduğundan midelere dokunuyor. Bu da işte dediğim gibi 7'den 70'e herkesin yiyebileceği güzel bir tarif olacak inşallah canlar. Bu şekilde bıçak değdirmeden şöyle bunları bir yıkayayım. Doğrayayım arkadaşlar. Arkadaşlar tam bir tencere olma. Büyük 8-9 kiloluk tencere. Bakın 3 kilo yakın kırmızı kapya biber. 1,5 kilo domates daha çıkardım buzdolabından. Yeme domatesimi de koydum. Yarım kilo da burada vardı. 2 kilo domates arkadaşlar. 1 kilo yeşil biber. Fazlası var, noksanı yok bunların. 1 kilo soğan. Yarım kilo aşağı yukarı arkadaşlar sarımsak. Bunların hepsini güzel hamur olasıya kadar kaynatacağım. Ondan sonra aşama aşama bu tarhana gerçekten özel, 7'den 70'e herkesin yiyebileceği, bunu yaptıktan sonra bebek tarhanasına gerek bile yok. Bir tarhana olacak arkadaşlar. Hadi başlayalım. Canlarım, bak hepsini kaynattım. Şimdi nereden biliyorum yumuşadığını? Sarımsak. Eğer sarımsak ezilirse tamamdır arkadaşlar. Bak sarımsak eziliyor. Soğan da öyle. Hemen ağzını kapatacağım. Akşama doğru inşallah yetişirse tarhanamızı yoğuracağız. Akşama yetişmezse yarın yoğuracağız arkadaşlar. Böyle olmayıp da yeşillikleri bekleten, birbirine geçsin diye ekşiten bir hafta veya 3-4 gün bekletir arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim size. Annemgil tarhana yoğururken yoğurdu acısını da dışarı, zaten buzdolabım vardı arkadaşlar bundan seneler önce. Çocukluğumda benim. Dışarı bütün malzemelerini doğrar. 3-4 gün birbirine geçsin evde ekşitirlerdi. Öyle tarhana yoğururlardı. Arkadaşlar şimdi kaynattım tarhanamın tüm malzemesini soğuduktan sonra rondodan geçiriyorum. Bakın sarımsaklarım, soğanım hepsi yumuşadılar. Sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, tarhanamın malzemelerinin hepsini bir araya getirdim. Bakın, şimdi burada tarhana otu var arkadaşlar. Bir paket tarhana otum var. Bir demet maydanozum, yarım demet de kekik. Dağ kekiğim, yeşil kekik arkadaşlar. Şöyle kendi nanemden. Bakın 200 grama yakın kekiğim.
Yine baharat olarak pul biber, sarısının zencefil, karabiber, kekik arkadaşlar, az geldi diye kuru kekik. Maya olarak, bakın maya olarak ne kullanıyorum? Geçen yılın tahranasını. Bunlar baharatları canlar. Bu yaptığım öbür baharatlar. Bakın rengine. Şöyle sıyıralım. Ağız tadıyla 7'den 70'e herkesin yiyebileceği doğal köy tarhanası. Kaymağıyla beraber 4 kilo yoğurdu. Yoğurt 1 kilo daha var arkadaşlar. Az gelirse onu da oraya ilave edeceğim. Şimdi canlar, bakın bunları böyle bir güzel 2 gün beklettim yoğurdu dışarıda. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl güzel rengi, kokusu. Her şeyi mis gibi. Maya kullanmıyoruz canlar. Mayamız geçen seneki tahrana mayası. Rengarenk. Rengi falan çok güzel oldu canlar. Sadece koyacak tuzumuz kaldı. Bak sarımsak çiğden koyunca arkadaşlar, sarımsak rendeleyince dışarıda çıkarırken onun çoğu dışarı çıkıveriyor. Domatesimi, biberimi, sarımsağımı, soğanımı, yeşil biberimi, kapya biberimi hepsini kaynattım. Bir güzel salça haline getirdim. Robottan, rondodan çektim arkadaşlar. Bu halimi aldı. Şimdi ben bu haline Allah'ın izni Bismillahirrahmanirrahim. Tuzumuzu da koyalım. Bak maya olarak ne kullandık? Geçen senenin tahranasını kullandık. En doğal haliyle. En doğal haliyle. Şimdi ne yapacağız? Allah'ın izniyle unumuzu da aldık. Unumuzu eledik getirdik. Tahranamızı bir güzel yoğuracağız. Şimdiden mis mis kokmaya başladı arkadaşlar. Ya Allah, Bismillah. Allah'ım cuma günü yoğuruyorum. Haftaya cuma günü inşallah veya cumartesi pazara. Tahranımızı güzel bir şekilde çıkaracağız canlar. Tahran otu. Bir tek fesleğenim yok. Onu da kurusunu alır koyarım arkadaşlar. Nanem bol. Kekiğim bol. Diğer malzemelerim hepsi bol. Hepsi doğal. Çoğu bahçemden.
Erken yapıyorum arkadaşlarım. Bunu da dün izah ettim. Benim torunum geliyor. Ama benim tarhanamı sindirimi kolay olduğu için bebek tarhanası yapmanıza gerek yok. 7'den 70'e herkesin yiyebileceği bir tarhana yaptım ben arkadaşlar. Sadece gençleri düşünmedim. Yaşlılarımızı da düşündüm. Çocuklarımızı da düşündüm. Burada şu anda hamurumuz sert bir hamur olacak. Ama yarım saat yoğrulacak arkadaşlar. Unumuzu da birdenbire koymuyoruz. Yedirdikçe koyuyoruz. Unumuzu yediriyoruz. Bakın böyle sürekli alttan üste. Şu elimi simdikal daha kullanmıyorum arkadaşlar. Un koyacağım çünkü. Ve tahranamızı her gün arkadaşlar 2 dakika 2 dakika 10 gün boyunca tahranamızı yoğuracağız. Tekrar. Ama arkadaşlar inanın malzemesi o kadar güzel, o kadar güzel oldu ki. Baksanıza güzelliğe, kırmızılığa. Ben size video çekiyorum diye bu tarifi vermiyorum. Herkesin yapabileceği, 7'den 70'e de herkesin rahatlıkla yiyebileceği tarif veriyorum. Bakarsınız bakmazsınız. Seçenek sizin. Yoğurdu da kaymağıyla koydum. Şimdi arkadaşlar süzme yoğurt kullanacaktım veya 1 kilo da kaymak kullanacaktım. Bak ben size ne dedim? 7'den 70'e herkes yiyecek. Yaşlılarımız da yiyecek, bebeklerimiz de yiyecek. Onun için fazla malzemeye gerek yok. Tarhana 7 şey olur, 7 baharat olur tarhananın. Ama bizimkisinin maşallah baharatı çok. 7'den 70'e tüm hastalıkları kapsayan bir doğal köy çorbası tarifi, tarhana tarifi arkadaşlar. Şunun renginin güzelliğine bakın. Ne oldu şimdi? Biberler içine girdi, domatesler artık rondomuza şeye gelmeyecek. Çıkartırken süzgecin üzerine gelmeyecek. Domates kabukları yok. Böyle güzel bir tarif arkadaşlar. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bana böyle güzel bir tarifte destek vermenizi tavsiye ederim. Evet canlar. Şimdi gel tarhanamızı sert bir şekilde yoğurdum. Şöyle hafif bir üzerine un şey yaptım. Kapığına yapışmasın diye. Bak tarhana taşar, mayalanır yani. Mayalanırken altına böyle bir sini koydum canlar. Şimdi üzerine de kapağını kapatacağım. İlk 3 gün tarhana çok mayalanır, taşar yani.
İlk 3 günden sonra şey yapmaz. Ne yapıyoruz tarhanamızı? Her gün yine 2 dakika 2 dakika yoğuruyoruz. 3 gün boyunca. 3 gün sonra artık alt üst etmek. Yoğurmak gibi değil. Alt üst edip alt üst etmek arkadaşlar. Ondan sonra artık bir hafta mı tutacaksınız? 10 gün mü tutacaksınız? Ondan sonra artık dökeceğiz. Şu anda inanır mısınız mis mis kokular. Ta yarın bir gün bu birbirine geçecek, her özleşecek, şey yapacak, daha güzel kokar. Güzel oldu arkadaşlar. Rengi de çok güzel oldu. Ne çok kırmızı ne çok da beyaz. Çok da güzel oldu. Hadi bakalım. Bu artık bu bilgileri verdikten sonra tahranayı dökerken görüşürüz. Unutmuyorsunuz. Çok malzeme, aşırı malzeme yok. Salça yok. Sonra öz atalarımızın malzemesi var. Bol yeşillik, güzel baharatlardan var. Tarhanayı şöyle bir yarım saat yoğuruyoruz. Sert yoğuruyoruz. Ondan sonra dinle, ilk 3 gün ta 1-2 dakika 1-2 dakika yoğuruyoruz. 3 günden beri sadece alt üst ediyoruz. 10 gün boyunca, 10 gün sonra çıkarıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bakın sevgili dostlar, tarhanamızın 24 saat olmadı daha. Bir gün oldu. Dün akşam yoğurdum yani. Mayalanmasına, hani maya katmış gibi tahrana kattık ya. İlk günü yani bu arkadaşlar. 3 gün böyle olur. 3 gün sonra kabarmayı bırakır artık. Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün bizim tahranımızın 9. günü. Günlerden cumartesi. Cuma günü yoğurmuştuk sabahleyinden. Aslında yarın pazar. Pazar günü ben bunu dökmem lazım. Tam 10 günde dökülür. Ben yine 10 gün yazacağım arkadaşlar, 10 gün. Çünkü ben yarın pazar günü akşama Zonguldak'a gideceğim için, birkaç günde Zonguldak'ta kalacağım için tahranamı şimdiden döküyorum. Arkadaşlar hepinize hayırlı günler olsun. Cumartesi günden Satiye ablanızdan selam olsun size. Tarhanamın 9. günü. 10. günde pazar günü çıkaracaktım aslında. Cuma gün yoğurmuştum. Arkadaşlar şimdi ben yarın Zonguldak'a gideceğim için 9 günde çıkartıyorum. Siz de ben bunun şeyinde tarifinde 10 gün yazacağım. 10 gün koyarsanız çok iyi olur. Hadi başlayalım tarhanamızı bugün yarın kurutmaya çalışalım. Üzerine çarşafımızı örteriz. O sonra un olduğu halde kendi kendine kurur. Şu çarşafları hatırlayanınız vardır içinizde arkadaşlar. Gençliğimizde aldığımız çeyizler hiç kullanmadık. Yatak yorgan çarşafı da geçerdi bunlar. Bunlar benim şimdi malzeme çarşafım oldu. Ya Allah, biz şimdi yayalım tarhanamızı. Ne böyle kan kırmızı ne de renksiz arkadaşlar. Çok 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 güzel oldu. Tam benim isteğim gibi oldu. Zaten renkli tarhanayı fazla şey yapmıyorum. Fazla abartarak malzeme koymadım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bunlar güzel saklandıktan sonra bir yılda 2 yılda dayanabilen. Ama benimki dayanmaz. Benimki hem üçe bölünecek hem isteyene verilecek. Belki de tekrar yeniden tarhana yaparım ben de arkadaşlar.
Böyle canlar. Satiye ablanızın tarifi çok çok da güzel bir tarif. Biliyorsunuz soğanını, sarımsağını, biberini, domatesini, kırmızı kapya biberini kaynatarak yaptık. Hazmı kolaylaştırsın diye. Yine büyüklerimin tarifi arkadaşlar. Yine büyüklerimden gördüğüm gibi ben sadece kaynatarak hazmı kolaylaşsın diye kaynatarak yaptım arkadaşlar. Aşırı malzeme koymadım. Aynı tarhanaya ne konur onları koydum. Dökerken de un kullanmadan şöyle hafif aralıklı dökersek çevirmeye yerimiz olur arkadaşlar. Vay Uşak tarhanasıymış. Vay Doğu'nun tarhanasıymış. Vay Batı'nın, herkes tabi ağız tadı yöresi farklıdır. Vallahi tarhana benim tarifim ata tarifi. Yöresel bir tarif değil. Yöresel dediğim gibi ben Batı Karadeniz bölgesi Zonguldak'la Karabük arasında yaşıyorum. Bu şekil güzel bir her tarafına dökeyim arkadaşlar. Evet dostlar, tarhanamızı serdik. Sık sık serdim ben çünkü bayağı çokmuş. Saat başı çevireceğim arkadaşlar. Zaten havalar da sıcak. Çabuk olacağını tahmin ediyorum. Bugün yarın öğleye kadar kesinlikle çıkartırım. Un haline getiririm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel oldu. Tarhanamız oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu dün 3-4 kere alt üst etti. Alt üst ettikten sonra dün derin de vardı, şey atamadım. Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar.
Tam kıvamlı. Kıvam oldu yani. Arkadaşlar ben böyle şeyleri hep kendim yaparım.
Arkadaşlar bayağı eklediğim, hatta akşam eve aldığım veya şöyle kendine getirdim. <laughs> Evde Mustafa dedi çok kokuyor Satiye, sen bunu dedi al bu şeyde yap. Kokusu falan çok güzel, rengi de çok güzel dedi. Çok beğendi. O kolay kolay bir şey beğenmez canlar. Şimdi süzgecimle geçirmeye çalışacağım. Bana da robottan falan geçir dedi ama ben hep elimle yapmak şey yapıyorum arkadaşlar. Bugün bu kadar yapabildim. Çünkü ben ablamgil falan hepsi bir arada olup da onu tez geçirebilirdim ama ben tarhanaya tek eldeysin istedim arkadaşlar. Böyle çok da güzel oldu. Elekleyeyim şöyle biraz. Nasıl elekliyorum? Bildiğiniz gibi benim gene sesim kısıldı canlar. Bildiğiniz gibi böyle süzgece alıyorum. Oradan incesini üzerine geçenlere yine tekrar inceliyoruz canlar. Tarhanayı biliyorsunuz zahmetli, eziyetli iş. Bir yemesi de bir o kadar şifalı, güzel. Yapması, sadece yapması 15 günü alıyor arkadaşlar. Bir tencere pişirmesi 5 dakikası alıyor. <laughs> Evet sevgili dostlar. Tarhanamızı çıkarttık. Böyle süzgeçten geçirdik. Ne yapıyoruz? Hiç abartmadan malzemelerini güzel kaynatıyoruz. Malzemelerini susuz şöyle dibine yapışmasın diye bir çay bardağı kadar su koyuyoruz. Güzel rondodan geçiriyoruz. Bir gün bekletiyoruz. Bütün baharatlarını koyuyoruz. Koyduğum baharatları yoğurduyla karıştırıyoruz. Soğuyunca tabii. Ondan sonra bir 24 saat bekletiyoruz. 24 saatten kere unula güzel bir yoğuruyoruz. Ne kadar un aldığı değil. Malzemenizin Alacağı kadar un arkadaşlar. Ben mesela bu benim 10 kilo var. Faiziyle her sene de yaptım. Her sene takdir aldım. Her sene de çok sipariş aldığım bir tarhana. 7'den 70'e herkesin yiyebileceği bir tarhana tarifi arkadaşlar. Yöresel değil. Yöresel ise Batı Karadeniz yöresinin tarhanası. Yöresel olduğunu falan şey yapmıyorum. Ben büyüklerimden nasıl gördüysem öyle yapıyorum. Hayatta abartmadan ve aşırı malzeme koymadan çok güzel bir tarhana yaptım arkadaşlar. Elime sağlık. Yiyenlere kime nasip olursa afiyet olsun. Sizler de tarifime uyar. Aynısını yaparsanız sizlere de kolay gelsin, afiyet olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Bana deyin ki abla bizim yöremizde de böyle böyle yaparız. Yorumlarda bekliyorum. HP puanlarınızı bekliyorum. Beğeniler. Her gelen arkadaş beğen atsın lütfen. Ben ta 100 beğeniyi geçemedim. Her bana videomu izleyen arkadaş parmak şu şekil arkadaşlar. Yukarı. Beğeni. Yorum. Hiç mi yazmaya vaktiniz yok? Çiçek, böcek atıyorum hani kalp işaretler atın arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. HP puanı çok önemli. Haftada 3 kere verebiliyorsunuz. Bir kişi. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ben öbür arkadaşlara verebiliyorum. Allah'a emanet olun. İnanın çok güzel bir tarif.